Değerli izleyicilerimiz, yeni bir programımıza hoş geldiniz. Ee, gündem yine sıcak. Ee, bu sıcak gündemi kısa bir şekilde e, sizlere değerlendirmeye e, çalışacağım. E, şimdi bundan önceki programlarımızda e, size vermiş olduğumuz bilgilerin e, doğru olmasından dolayı bu mutluluğu yaşayarak sizlerin karşısına e, çıkmış bulunuyoruz. E, bir önceki programda üçüncü lige çıkmanın nasıl olacağını anlatmıştık. Daha önceki programlarımızda ise İstanbul takımlarının, Trakya takımlarının gruplandırmalarının, diğer konularda sizlere kısa kısa bilgiler vermiştik. Ve bu bilgilerin doğru çıkmasının mutluluğuyla karşınızdayız. Bugünün flash gelişmeleri, ben daha önceki programda da dedim, Bölgesel Amatör Lig her şeyiyle insana heyecan yaratan bir lig dedim. Yine bugün Türkiye Futbol Federasyonu grupları açıkladığında yine heyecan dolu şeylerin olduğunu gördük, tespit ettik ve bunları sizlerle kısa kısa paylaşmak istiyorum. Şimdi Futbol Federasyonu Bölgesel Amatör Lige katılacak takım sayısını açıkladığında bu sayının iki yüz altmış üç olduğunu söylemiştim. Daha sonra e, biz yaptığımız programda bunun iki yüz altmış dörde çıktığını belirtmiştik. bin dört yüz altmış bir Trabzon takımın katıl-, takımının katılımıyla iki yüz altmış dört olduğunu söylemiştik. Bugün yine bir sürprizimiz var size. Ee, eklenen takımlar, çıkan takımlar bir değil iki sürprizimiz var. Ee, önce eklenen takımı e, size söyleyelim. Şimdi e, Tokat Spor e, lige katılmıyordu. Ancak e, son anda e, lige katıldı. E, Bölgesel Amatör Lig'de e, Tokat ilinin de üç takımla temsil edileceği, e, Tokat Spor'un e, lige katılmayacağı şeklindeydi yapılan ilk açıklamalarda. Daha sonraki süreçte bin dört yüz altmış bir Trabzon gibi Tokat Spor'un da e, lige katıldığını öğrendik. E, bu Tokat Spor ve Tokat camiası açısından güzel bir şey oldu. E, koskoca il e, bölgesel amatör ligde de olsa takımı yok olacaktı. Ancak yapılan bazı çalışmalar neticesinde e, Tokat Spor'un da lige e, katıldığını biliyoruz. Ve Tokat Spor'da bu iki yüz altmış bir takımdan birisi oldu. bin dört yüz altmış bir Trabzon'la birlikte. Eklenen yeni iki takım oldu.
E, Tokat Spor önümüzdeki sezon Bölgesel Amatör Lig'de temsil edilecek. Daha önce lige katılmayacağı açıklanmıştı. Şu an Bölgesel Amatör Lig'de mücadele edecek Tokat Spor. Şimdi ligden çekilen takımlar var. Biz bunu bunun birini bir önceki programımızda açıklamıştık. Biga Ada Spor olarak söylemiştik. Balıkesir'in daha önceki programlarda Balıkesir ilinin grubunun on bir olabileceğini, e, federasyonun açıkladığı onlu grupların dışına çıkabileceğini açıklamıştık. Ancak Biga Ada Spor çekildiği için, yani Çanakkale ili üç takımla temsil edilecekti. iki takımla temsil edildiği için Balıkesir'in grubu otomatikman ona düşmüş oldu. Yani bizim on bir olabilir e, e, tezimiz yine geçerliliğini koruyor. Biga Ada Spor katılmış olsaydı o grupta on birli gruplardan olacaktı. Ee, Biga Ada Spor katılmadığı için Balıkesir'in grubu onlu olarak kaldı. Ee, katılma, e, katılmayacak takımlardan biri Biga Ada Spor demiştik. Diğeri Kahramanmaraş temsilcisi Türkoğlu Belediyespor. Kahramanmaraş'ın e, BAL'da temsil edilecek e, takım sayısı üçtü. E, Türkoğlu Belediyespor çekildiği için e, Andırın Yeşildağ ve Elbistan Spor e, temsil edecek Kahramanmaraş'ı. Çekilen takımlardan biri Türkoğlu Belediyespor. Diğeri Çorum temsilcisi Çorum Çimento Spor. Evet, iki tane e, takımla temsil edilecekti. E, Çorum Çimento Spor çekildiği için Osmancık Belediyespor'la e, Çorum ligde temsil edilecek. Diğeri ise Karabük takımı Karabük Köyü Spor. Karabük e, BAL'da bu sezon seksen bir ilden e, tek temsil edilmeyen il olacak. Yani seksen bir ilin sekseninde takım var. E, sadece Karabük'te takım yok. O da Karabük Köyü Spor e, lige katılmadığı için e, Karabük'ün e, ligde takımı bulunmayacak. Yani bölgesel amatör ligde takımı olmayacak. E, kısaca e, tekrar edecek olursak Biga Ada Spor, Türkoğlu Belediyespor, Çorum Çimento Spor, Karabük Köyü Spor e, lige katılmayan takımlar. Sonradan lige katılan e, Tokat Spor var. Tokat Spor e, bu sezon bölgesel amatör ligde mücadele edecek. Yeni sürprizler, yeni sıcak gelişmeler bunlar. Bunları sizlerle paylaşmak istedik. Onun haricinde şimdi arkadaşlar bana statü ile ilgili çok soru geliyor. Şunu size kesin olarak söylemek istiyorum. Ben daha önce size e, kesin ve doğru olmayan bilgileri e, vermemeye çalıştım. E, Yine bize gelen çok söylenti var. Mesela yani şu takım şu kadar, bu takım bu kadar, şuradan şu kadar düşecek deniliyor, anlatılıyor. Ben e, dün veya ondan önceki gün e, görüştüğüm arkadaşlarla bu, e, yani konuştuk biz karşılıklı olarak. Kocaeli'nin beş beş ikiye bölüneceği, Sakarya'nın dört dört ikiye bölüneceği, e, Balıkesir'in Balıkesir e, Balıkesir, Çanakkale, Yalova olacak şeklinde konuştuk bunları. Ama ben tutup bunları sizlerle paylaşmadım. Çünkü yüzde yüz net bilgi değildi. Net bilgi olmadığı için ben sizlerle paylaşmak istemiyorum. İstemediğim için de öyle kalıyor yani. Şimdi statüyle de ilgili çok şeyler söyleniyor. Şu an için söylüyorum. Bu programımızı yaptığımız bu dört Eylül, tarih veriyorum, saat veriyorum. dört Eylül iki bin yirmi şey dört Ekim Eylül Ekim dört Ekim dört Ekim iki bin yirmi bir saat on dokuz otuz civarları itibariyle statüyle ilgili kesinleşmiş net bir şey yok arkadaşlar. Çalışmalar devam ediyor. Olabilir. Bak, konuşulan şeyler, söylenen şeyler olabilir. Ben yine size bir kalıp vereceğim. O kalıp çerçevesinde siz değerlendirmenizi yapın. Bölgesel Amatör Lig'den düşmeyle ilgili Futbol Federasyonu almış olduğu yüz yirmi civarındaki fazla takımı bir sezon içerisinde düşürmeyecek. Daha doğrusu düşürmeyeceğini düşünüyorum. Bunu iki sezon içerisinde, belki üç sezon içerisinde, üçe de sarkabilir, belki. Orası belki bakın. İki sezon içerisinde normal bölgesel amatör ligin kontenjanına dönmeye çalışılacak. Üçüncü ligde iki sene planlamasını yaptılar. Bu sezon ona ulaşıyorlar. Bu sezon sonunda ona ulaşıyorlar. Bölgesel amatör ligle ilgili de düşmeyle ilgili bir ilin kontenjanı iki ise bir ilin kontenjanı iki ise şu anda altı takımla temsil ediliyorsa bunun dördü birden düşmeyecek. Yani bu sezon dördünü birden düşürüp iki kontenjan sayısına ulaşılmayacak. Peyderpey, azar azar iki sezon içerisinde bunu düşürecekler. Bu ne anlama geliyor? altı ise bu sezon iki düşer, gelecek sezon iki düşer. Normal kontenjanın iki sezonda düşer. Anormal bir durum mu oldu? Bir sonraki sezona da, yani üçüncü sezona da sarkar. Bu şekilde süreç tamamlanacak. Yani işte şu ilden şu düşecek, bu ilden bu düşecek belli değil. Çalışmalar devam ediyor. Çalışmalar neticesinde açıklama yapılacağını düşünüyorum.
Statüyle ilgili çalışmalar devam ediyor. E, zamanı geldiğinde açıklanacağını düşünüyorum. E, Fikstür ve diğer takım e, kura çekimi ve diğer illerin altı ve üzeri temsil edilen illerin de e, kura çekimi henüz belli değil. Belli olduğunda e, bu bilgiye ulaşırsak sizlerle paylaşacağız. Daha önceki programda dediğimiz gibi Bölgesel Amatör Lig dokuz bölgeden yirmi yedi gruptan e, oluştu. E, ve bu her grup üç tane grup kendi içerisinde tek devreli lig usulü, yani şampiyon olan takımlar, gruplarında şampiyon olan takımlar e, tek devreli lig usulü. Buna federasyon tarafsız sahayı da eklemiş. Ben sahayla ilgili e, bilgi vermemiştim. Buna tarafsız sahayı da eklemiş. E, bu şekilde oynanacak ve üçüncü lige çıkacak dokuz takım belli olacak. Benim bakın bazı ince şeyler vardır arkadaşlar. Şimdi ben burada onu da size söyleyeyim. Şimdi bana daha önce e, soranlar işte Kasım ayı başına kalacak maçlar tarzında sorular soruldu. Ben de o şekilde bir bilgi yok dedim. Şimdi Futbol Federasyonu'nun bugün Bölgesel Amatör Lig gruplarını açıkladığı yazının içerisinde daha önce açıklamasına rağmen tekrar vurgu yapmış. iki bin yirmi iki bin yirmi iki sezonu Bölgesel Amatör Lig otuz otuz bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde başlayacak. Özellikle tekrar vurgu yapmış. Bunu daha önce açıklamıştı. Tekrar açıklama gereğini hissetmiş. Yani ben de bana daha önce soruldu. Ben bunu paylaşmadım bak sizlerle hiçbir zaman için. Bana sağdan soldan gelen işte Kasım ayı başına kalacakmış. E, sarkma olacakmış. Ben de dedim bana birebir sorulan sorularda ben de öyle bir bilgi yok. Kusura bakmayın, ben bununla ilgili bir şey diyemem. Ben de federasyonun resmi açıklaması otuz otuz bir Ekim tarihi dedim. Federasyon bir kez daha üzerine basa basa açıklama yapmış. otuz otuz bir Ekim. Kabul etmemiz gereken budur. Geri kalan dedikodulara, anlatılan söylentilere pek fazla kendimizi yormadan bütün enerjimizi takımlarımıza harcayarak yeni sezona hazırlamaya, hazırlanmaya çalışmamız gerekiyor. Bu programla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Düşen, e, lige katılmayan dört takımı açıkladım. Ekstradan gelen e, Tokat Spor'u söyledik. E, diğer bilgiler bilgilere ulaştığımız müddetçe size bu şekilde e, programlar yaparak ulaştırmaya çalışacağız. Size verdiğimiz bilgilerin doğru çıkması mutluluğuyla hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.